Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Kıyıdan tabii ki balık bulamayınca ne yaptık? Biz de bu akşam Babakale'den nasip ederse, bir aksilik olmazsa balığa gidiyoruz. Balığın yine peşindeyiz. Kıyı olmazsa da tekneyle bakalım. İnşallah bol ve bereketli geçer. Size de güzel görseller çekerim. Takipte kalın, izlemeye devam edin. Beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Şimdiden herkese iyi seyirler arkadaşlar. Teknede görüşürüz.
Evet sevgili arkadaşlar, tekrardan tekneden hatta merhaba hepinize. Açıldık. Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz.
Bak elime girdi.
Ekip tam olarak teknedeyiz.
He, otuz gramı taktım atacağım.
Sevgili Cem, Özgür abim.
Hayır şey yapacağım şimdi gidiyoruz ya. Giderken atacağım. Akıt dalgası sırası.
Ortamımız böyle. Samet'im de orada. Bakalım neler yakalayacağız, neler e, yaşayacağız. Hep beraber göreceğiz. Bize rast gelsin. Size de iyi seyirler. Bizim tayfa ekip komple balıktayız.
Abi varsa balıklarda.
Açılışı yaptık kardeşim.
Hadi inşallah.
Evet arkadaşlar, ilk açılışı Cem yaptı.
Hakkını verdik. Abi her yerinden saplamışım. İpe de dolamışım. Bak iple <laughs> iple doldurmuşum.
Evet.
Harbiden kaçması imkansız.
Çok güzel.
Paket. Hadi rastgele.
Hepimize rastgele.
Evet Cem, görüşlerini alayım.
Abi Mert kardeşimize geldik. Her zamanki gibi noktaya getirdiği gibi balığı alıyoruz yani. Bak geldik, attık, aldık. Dakika bir gol bir.
Aynen.
Mert varsa balık var. <laughs> O kadar.
Cem balık şovunu yaptı.
Fine.
E fazla reklam yapmayalım kardeşim.
O zaman hepimize rastgele. Bunun da detaylı bilgisini yazarım videonun altına.
Aynen. Olur. Olur.
Hava devam arkadaşlar.
Noktan'a bakabilirim. Video çekeceksin. Gel.
Faruk aldım dedi.
Yavaş.
Ne aldı acaba? Heyecanla bekliyoruz.
Evet bakalım. Yok ha. İstakaros.
İstakaroz. Allah. Farukçum.
Kameraya taktık abi.
Allah.
Hangi yeme gelmiş?
Şey, çimçime
Çimçime.
Karides'te.
gelmiş.
Karides'te.
Evet, bir ıstakarozumuz daha geldi. Hadi bakalım. Rast gelsin Farukçum.
Eyvallah abi size de.
Faruk yine aldım dedi.
Ne geliyor, ne geliyor? Gelmek üzere.
Hadi bakalım.
Titreşimler hızlandı.
Abi tüm merada
Haydi bakalım.
iki numara, üç numara,
Aldı aldı.
Oo, oo çok güzel.
kısa pala.
Karagöz.
Karagöz mü?
Karagöz mü diyor?
Karagöz mü dedi? Balık beğendiremedik adama.
Hırsızlı olacak abi.
Abi ya. Ya biri bunu benim yanımdan alabilir mi lütfen?
Faruk, balık beğenmiyorsun kardeşim ya.
Kardeşim ya.
Daha biz tutamadık onu.
Dört köstekli aynen dört köstek.
Neyse rast gelsin.
Bizde hep
Eyvallah.
Göster bakayım şöyle bir.
Bizde hep bir şey.
Kardeşim ya.
Şöyle bir poz. Tamam. Hadi rast gelsin.
Eyvallah abi.
Özgür abi aldım dedi. Bakalım ne gelecek. Daha biz alamadık arkadaşlar.
Kıytırık kıytırık.
Özgür abi karagöz dedi bakalım. Karagöz mü? Piskaterya mı? Acaba ne? Orta tutan mı abi? Vallahi karagöz ya.
Gelecek şimdi Cem abi.
E söylüyoruz Karagöz diye daha.
Evet, Özgür abim rast gelsin.
Eyvallah.
Aynen o başarılı.
Faruk yine aldım dedi.
Sarma motoru var. iki yüz yirmi beygir turbolu.
Acaba ne aldı?
Aynen.
Ne şimdi?
Servis.
Yok.
İstavrit değil ya.
Süper.
Aa, kupa, evet.
Ofes abi, ofes.
Eşek kupa, tamam. Rast gelsin kardeşim.
Eyvallah. Özgür abi çekiyor.
Özgür abi yine aldım dedi.
Neredesin lan?
Bana da kupa geldi.
Dedim ya sana kupa olabilir diye.
Aynen. Kupalar bastı. Hadi bakalım rast gelsin.
Bana da vuruyor, dur.
Evet arkadaşlar bir tane aldık. Ama ne aldık bilmiyorum.
Çekiyor mu? Kamerasının ışığı yok ama.
Bayağı titreye titreye geliyor.
Balığı göremedik hala.
Vallahi geldi.
Kupa.
Kupa. Eşek kupası.
Kupa, hem de eşek kupası.
Eşeğin kupası geldi.
Olsun.
Olsun.
Bu
Yem yok herhalde.
At kovana. Siftahı olsun. Bereketi olsun.
Aynen yok. Ama yemler gitmiş.
bu takipçilerime gelsin.
Yemi çok.
Oo, yutmuş.
Çek asıl çıkar o.
Samet aldım dedi.
Kara karbon var.
Fark etmez. Neyse.
Zaten benim beraber çalışıyoruz.
Ne yapacaksın?
Samet ne aldı acaba?
Takım yapsın.
Sa- Samet benden sonra aldım dedi ama.
Küçük bir şey ya.
Yok sen de.
O ıstakaroz aldın işte.
Şeyden beri balık açtım ben. Abi ya bunları kaldı.
Kardeşim benim.
Eyvallah.
Efsunlu kardeşim.
Eyvallah.
Hadi rast gelsin. Mert aldım dedi.
Evet. Bir şey geliyor. Bakalım.
Evet, kaptanımız bile yakaladı. Bereketli bir gündeyiz. Ben
Güzel.
Istakaroz.
Evet, ıstakaroz maşallah.
Vay. Maşallah.
Evet, güzel.
Allah süper.
Gayet güzel.
Mert'cim eline sağlık, rast gelsin.
Rast gelsin abicim.
Mert yine aldım dedi.
Vallahi aldım. Güzel bir ıstakaroz mu? Evet. Güzel bir askos da aldım. Oluyor maşallah.
Hadi bakalım, ıstakaroz bastı.
Bastı bastı abi. Maşallah.
Rast gelsin.
Güzel. Rast gelsin inşallah.
Abi bir tane de bende var.
Bak.
Oo, ben balığı bırakıyorum, sizi çekiyorum arkadaşlar. Maalesef şansım yok. Bir tane kupa yakaladık. O zaman badime doğru gidiyorum. Badim.
Güzel ya. Ufak bir şey değil gibi.
Osman abi sende bir şey?
Yok ben al, alamadım ya burada da. Alamadım ya.
Vay.
Ne? Istakoz mu? Aynen.
Istakaroz. Evet, ıstakaroz bastı. Tamam edelim, rast gelsin.
Sağ ol abi.
Biraz daha rahat geliyor, kafası geliyor.
Evet, ben balığı bıraktım. Yakalayanları çekiyorum arkadaşlar. Yine Mert kaptanımızı aldı.
Kaptan çalışıyor.
Kaptan çalışıyor, biz çalışamıyoruz. <laughs>
Yarın çocuğa balık yedireyim dedim abi.
Evet evet, büyüsün. Onlara lazım. Fosfor lazım. Bütün gelişimi için çok faydalı bir şey zaten. Keşke bizim çocuklar da yese ama babası balık hastası olan bir çocuğun balıkla alakası yok.
Kız mı oğlan mı?
Oğlan oğlan ellerinden öper. on beş yaşında.
Maşallah. Kupa balığı faydalıdır. Kupa.
Kupa.
Belli zaten diyorsun.
Eşek kupa.
Yemleri de bitirmiş.
Aynen öyle. Rast gelsin Mert'ciğim. Var gibi de yok gibi de diyeceğim kardeşim benim.
Var gibi dedik, yok gibi dedik ama varmış.
Havalandırdı ya.
Kısmetimizi aldık.
Havalandırdı, o yüzden anladım.
Aldık, gene kısmetimiz var.
Rast
Cem neyle
Devam.
gelsin.
aldın?
Jikle.
Cikle mi?
Aha.
Evet, şu jigli aldık arkadaşlar.
Havalandırdı ya.
Onu da göstereyim.
Pandora çalışıyor.
Pandora. Çok güzel, pembe beyazlı. Glow'lu. Kaç gramdı bu Cem?
Ee, otuz.
otuz gram. Rast gelsin.
Hepimize rastgele. Devam.
Bu arada ganimetleri göstereyim. Burada da ganimetlerimiz var. Evet, diğer kova da.
Ayşe da bir şey yapar ya. Ayşe da bir şey yapar.
Bunlar da diğer kovadaki ganimetler. Avımız devam ediyor. Görüşürüz. Vallahi Özgür abi hemen aldım dedi.
Yok, olabilir. Ya verdik.
Yemli mi Özgür abi?
Vallahi iri.
Mercan olabilir bu.
Özgür abi dur ben.
Sağlam kafa basıyor.
Ben hızlı çekeyim de Özgür abi değil. Kırmızı mı be?
Sağlam kafa basıyor. Sağlam kafa basıyor abi.
Aldım mı?
Mercan ihtimali yüksek. Çupra değilse mercan. Ona boşalttı yukarı doğru.
Mercan.
Yok bir tane. Taş balığı sağlam bir şey yalnız. Çupra gibi kafa basıyor.
Çok iyi.
Olabilir abi.
Evet.
Bayağı kırdı. Mercan olabilir o.
Güzel.
O zaman şöyle yapayım.
Senin arası yüz elli metre abi derinlikleri.
Hoppa!
Oha!
Oo, oh, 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 çok iyi be.
Çok iyi baba. Bak bu, bu, bu çok iyi.
Kırmızıya bak. Evet.
Ne dedim?
Tak gel.
Çok iyi be.
Sağlam bir şey dedim sana.
Ben uyandım.
Çok iyi be.
Bu çok iyi harbiden.
Ben şöyle bir fotoğraf çekeyim, bir video çekeyim ben de.
Kiloluk.
Özgür abi bayağı iyi aldın ama onu.
Abi şöyle aynen şöyle bir gösterebilir misin abi?
Özgür abi süpersin.
Kameralarımıza maşallah pangereye bak, bravo abim.
Çok iyi.
O ne dedim? Sağlam bir şey dedim.
Hadi bakalım.
Ama iyi kafa bastı.
Çok iyi be.
Neye gelmiş? Karides'e mi?
Kardeşim.
Maşallah maşallah. Çok iyi.
İyi güzel.
Sağlam kafa basıyor dedim ona.
Yapıyor mu kolyoz?
Ufak o kolyozun küçükleri yok mu?
Hmm.
Ben aldım bir tane daha yapıyorum.
Onlardan
Bir tane aldım orada.
Jike yapar abi ya.
Çiftli aldım ya.
Aynen jike yapar.
Anama yeter.
Aldım bir tane.
İleri doğru çek.
Çok iyi ya.
Peki abi. Cem.
Süpersin.
Anaya yeter.
Çok yakın atıyorsun. Daha çok
Rast gelsin.
Daha da mı atayım?
ileri atman lazım. Aynen. Şey değildi, zayıf değildi.
Aldım dedi.
Faruk aldım dedi.
Faruk emmi bugün balığın içinden geçti.
Üf bak ya. Istakaroz.
Istakaroz. Istakarozlara fısıldayan adam.
Yapıyor ya, ıstakaroz topluyor.
En üstte en üstte vurmuş.
Rastgele kardeşim benim.
Sağlam.
Sen kalkarsın Berat abi.
Kırmızı geldi.
Güzel bastırıyor, kafa atıyor.
Osman abim aldım dedi.
Ben bağlı. Kafalıyor hayvan.
Hadi çok güzel.
Evet, ben de başlattım.
Ayağı kafalıyor.
Şöyle ayağa kalk da çek abi.
İyi bir şey bu da.
Hadi bakalım.
Deminki gibi.
Kepçe getirir mi kepçe?
Kamış da kısa ya, o da zorluyor.
Aynen, biraz o da zorlar. Ayağa kalk da çek istersen, daha rahat çekersin.
Dur bakalım aynası gözüküyor mu? Kalk.
Samet balığı sen al kanka. Ama şey ışık tutuyorum abi.
Oo, ayna verdi.
Verdim aynayı.
Ayna verdi, güzel bir şey.
Aç aç. Heh. Evet. Oh oh oh.
Bayağı güzel bir şey ya Allah.
Neymiş bu ya?
Kaçtı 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 bıraktı, şurada
Aa bıraktı.
Aa!
bıraktı.
Lan tüh.
Tüh.
Kilolun üstündeydi gene.
Tüh, bembeyaz ve gözüküyordu be.
Karnını gördüm.
Vallahi bembeyaz be.
Ben mercan da o bence.
Tüh.
Kepçeyi keşke getireydim.
Ama çıkmadı ki su üstüne.
Osman abi. Aynen.
Altta bıraktı.
Neyse rast gelsin. Özgür abim aldım dedi. Bakalım ne geliyor.
Sakaraz veya Karagöz'e de Sakaraz'a benziyor.
Yok.
Aha bu ne?
Mercan kupası.
Mercan kupası.
Opes. Ya şu anda çıktı herhalde.
Mercan kupası. Mercan kupası çok iyi. Bereketlidir. Çok güzeldir.
Evet.
Çok.
Rast gelsin Özgür abim.
Eyvallah.
Aman tanrım, Kamil abi tuttum dedi.
Bakalım ne geliyor?
Bekliyoruz. Geliyor oradan bir şeyler Kamil abi.
Geliyor. Ama ne geliyor? Oo.
Biraz kafa basıyor sanki.
Kafa basıyor.
Hadi bakalım, bir tane mercan mı geliyor acaba? Şöyle kırmızı.
Vallahi çok istiyorum.
Bir kırmızı geliyor sanki ya.
Yok
Basmıyor.
Kalam açık ya.
He. Hadi bu ne lan?
Hadi yılan balığı.
Allah.
Mı, ha, mırı.
Mığırı mı geldi?
Mır geldi.
Mırı geldi.
altmış metre.
İşte Kamil abim tutarsa mırı tutar.
Balık tutar. Garip balıklar serisi beşte devam ediyor.
Abi aldım dedi.
Bir salıyor kendini de.
Gelsin.
Vermiyor.
Aha gösterdi abi ya.
Gördün mü?
Hoppa çok iyi be. Fangiri mercan. Bu sefer geldi.
Mert geldi bir tane daha.
Mert.
Mercan mı?
Mercan.
Büyük.
Bu da bir dört yüz beş yüz gram var. Ayna yapıyor mu? Bak bakalım.
Evet.
Allah kafayı.
Aldım abi. Çekti yine. Bir balık daha geliyor. Güzel bir
Evet.
Ben de aldım.
Bir balık daha.
Hadi bakalım.
Ne güzel atıyor.
Geliyor Samet. Yürü. Adam.
Samet de yapıştırdı bak.
Bir nokta çekiliyor.
Gel bir bakalım.
Geldi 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 kaldı.
Geldi.
Güzel.
Evet, bir fangiri mercan daha.
Mercan. Şöyle gösterelim.
Kamil abi.
Maşallah. Maşallah. Hadi bakalım Samet, sende ne geliyor?
Nerede lan bu?
Al bakayım onu.
Abi Katar gelmiş.
Sakaros bakalım şöyle. Güzel maşallah, hadi bakalım rast gelsin.
Badim'de ıstakaroz yakaladı. Rast gelsin Badi.
Hoş geldin abi.
Seslenmiyor ama yakalayınca.
Seslendim ya.
Kamil'im aldım dedi. Bakalım ne almış.
Vallahi.
Yani mığırı olmasın da.
Enteresan balıklar serisi beş olabilir.
Kamil'im bak bakalım. Bana bak, bana bak.
Tabii tabii götür kolye.
Yine yılan çekmedi ama.
Şimdi devam et.
Güzel geliyor mu?
Vallahi bir kafa atıyor, bir duruyor.
Başlattım, bakalım ne geliyor. Şöyle gösterelim. Evet abi.
Evet Mert'cim, inşallah güzel bir şey geliyordur.
Hadi bakalım. Kameran nerede?
Az önce
Ha, çekti mi?
Bende bende.
az önce mığır almış ama
Tamam.
Demin mığırıydı da bu bence mığırı değil ama.
Taşlık olduğu için olabilir abi.
Gene mığırı <laughs> ya.
Yine mi sevdi seni.
Seni niye o kadar sevdi o?
çok sevdi hem de. Bir de baksana nasıl geliyor. Cem aldım dedi.
Vallahi daha demedim.
Cem'e benziyor ama.
He?
Almış olabilirim dedi.
Cem'e benziyor.
Buradan da geliyor.
Arkadan da geliyor.
Cem alamamış.
Dedim ama. Ama nasıl bastın o kadar bunu?
Sen takım almışsın sen.
He?
Yapmadı değil mi?
Bilmiyorum. Şu an tam boşlamadıysa geliyor, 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 geliyor.
Boşlama. Sakal oldu. Aha.
Mığırı.
Mığırı.
Evet, hoş geldin Mığırı.
Güle güle mığırı.
Mığırı.
İyi, uğraştırmadım.
Aynen. Yeni.
Faruk aldım dedi.
Helal lan Faruk.
Faruk ne aldı acaba?
Oo, Faruk.
Baba bayağı zorluyor ya.
Mığırı.
Allah kahretmesin
<laughs>
Bak ben dedim mığırı.
lan. Allah senin belanı vermesin lan.
Ya şunu abi ileri atın ya.
Mığırı.
Onu atma.
Samet çok büyük bir şey geliyor dedi.
Hadi güzel bir şey geliyor.
Mığırıdır mığırı.
Yok, mığırı değil.
Kocaman bir mığırı.
Olabilir canım, niye olmasın? Tutma.
Yok, ikili.
Oo, iki tane birden.
Oha lan. Ne o?
Yeter ya.
Ne onlar sana?
Beşi bir yerde değil, ikisi bir yerde.
Ondan mı?
Aynen.
Samet'im rast gelsin.
Sağ ol abi.
Samet aldım dedi. Tamam, kepçe güzel. Ama hem kepçe hem kamera nasıl yapacağım bilmiyorum.
Dur bakayım kaldırır mıyım?
Oo, geliyor orada. Oo, hayvan gibi.
Kamil abi kepçeyi yanaş.
Büyük, büyük.
Kaldır.
Evet.
Allah aldım.
Şey o ya, eşkine bu.
Bir buçuk kilo.
Ne o?
Mercan.
Mercan değil.
Eşkine.
Mercan, mercan.
Yo mercan.
Oo maşallah.
Aferin lan.
İğneyi al.
Günaydın.
Günaydın. Göster bakalım Sametçim.
Evet abi.
Hoppa işte bu. Eline koluna sağlık.
Ne demek?
Rast gelsin. Özgür abim de aldım dedi. Sabah suyu heyecanlı başladı. Az önce Samet, şimdi Özgür abi.
Demek kadar büyük olmasa da güzel bir şey.
Bakalım ne geliyor.
Mercan mercan. Bana göre mercan. Görüntü galiba aşağıda ayna yaptı.
Oo gördü, evet aynayı gördüm. Oo yine, yine iyi ya.
yirmi iki kadar olmasa da iyidir dedim.
Tabii süper. Eline sağlık Özgür abicim, rast gelsin.
yirmi iki kadar olmasa da iyi.
Evet, sabah suyunda Kamil abi güzel bir şey çekiyor.
Taşa yapıştı ya.
Yapıştı yapıştı.
Özgür abi de sanırım ahtapot çekiyor. Zorlanıyor bayağı. Kamışın ucu esnemiş durumda.
Şeyi yapıştı demek ki.
Evet.
Yes. Bu ne?
Benimki de yeni almış. Yeni almış.
Ne abi o?
Bu ne?
Ben anlayamadım.
Iskatar ya.
İskatarya mı?
Iskatar yani.
Ha.
Evet.
Seninki?
Peki abi.
Güzel boyu var.
Aynen.
Ahtapot herhalde. Ya bir şeye yapıştı.
Abi yavaş yavaş istersen.
Hobidaşlarım
Ahtapot değil mi?
geliyorlar sabah suyuna. Evet, Özgür abi ne aldı acaba?
Sarılıyor orası çocuğu. Ahtapot ya.
Akın abi at, şey kepçeyi verir misin?
Ahtapot.
Yerde yerde.
Burada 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 yerde yerde.
Al, hiç durma.
Sarılıyor.
Ama şuradan al. Bak kamışı yukarıdan al.
Sarabası köre.
Yoksa kamış dayanmayacak ondan.
Aynen.
Kamış dayanır ya. Onu Cem dükkanda esnet esnet bir şey olmadı.
Yok o kadar yukarıdan değil şuradan.
Anca böyle bak bak. Anca böyle olacağız.
Boşluk verdim de at, attırıyor. Taştan ayırdın zaten.
Taştan ayrıldı.
İstersen eline sarayım.
Vallahi iyi olur.
Yüzeyden çekerken de takılıyor ki nasıl o kadar zor oluyor?
Şey yapacak. Zorlayacak bunu.
Alsın abi, hiçbir şey olmaz o kamışa.
Ben de dedim.
Aldın mı lan? Amına.
Bayağı iri bir şey ama.
Abi dört beş kilosu var gibi.
Ama çok iyi bir şey geliyor ama.
Var.
Hadi bakalım.
Evet.
Eldiven var ha.
Bayağı iri.
Nerede?
He?
Çantamda var benim.
Verebilir misin?
Şöyle on sar ama senin eline girmez ki. Şunu versene şey. Kamil abi.
Bayağı bayağı, bayağı iri.
Çöken tutsun onu.
Samet.
Bıraktı.
Gitti mi?
Bıraktı mı?
Bıraktı.
Neydi o be?
<laughs> Ahtapot ya. Bayağı iri bir şey.
Ver abi.
Bayağı bayağı iri bir.
Çok iyi abi belki.
Biraz daha büyük olabilir.
Özgür abi bu sefer de aldım dedi.
Deminkinden biraz büyük olabilir belki. Yok, aynı. Deminki gibi. Hatta küçük bile olabilir ama yok. Deminki gibi aynı. Daha az kafa atıyor bakıyorum ufak.
Bakalım ne geliyor.
Ufak.
Ufak mı?
Deminki yakın.
Olsun.
Aynı yaptı.
Evet.
Ne o şey?
Yo, isketer ya, aynı bana gelen.
İstakaroz. İstakaroz.
Yakalos.
Ama güzelmiş.
Güzel. Rast gelsin Özgür abim. Evet arkadaşlar, bir avın daha sonuna geldik. Şimdi yakaladıklarımızı göstereceğim sizlere. Tabi poşetlemedilerse arkadaşlar. Burada uskumrularımız var. Şöyle. Faruk, sen ne yakaladın kardeşim? Faruk'ta da karışık
Aynen.
isketerya var.
Ağırlık misketi.
Kupa var. Aynen. Kaya mercanı var. Ben iki tane isketerya aldım. Asıl babalar burada. Mercanlar. İsketeryalar.
O iyiymiş ha.
Abi onu en son aldım.
Aynen.
Evet,
Yani bereketli, bereketli bir avımız geçti arkadaşlar.
Abi.
Evet, Babakale'de çıktığımız balık avını bitirdik.
Geçenler bunlar mıydı?
Şimdi limana giriyoruz.
Aynen.
Bir sonraki avda görüşürüz arkadaşlar. Eğer bu tura katılmak isterseniz Mert Kaptan'ın bilgilerini aşağıda paylaşacağım. Kendisiyle irtibata geçebilirsiniz. Bir sonraki avda tekrardan görüşürüz.